Türk Devletleri Teşkilatı on birinci zirvesini beş altı Kasım iki bin yirmi dört tarihinde yaptığı toplantıda yeni bayrağı kabul etmişlerdir. Yeni bayrak içerdiği anlamlar ve semboller ile teşkilata üye ülkelerinde bayraklarının özelliklerini taşımaktadır. Mavi zemin, gökyüzü kadar berrak bir barışı ve refahı ifade ediyor. Tek renkli zemin, Türk milletinin birliğini sembolize ederken, mavi renk tarihsel olarak Türk kültürüyle özdeşleştiriliyor. Sekiz köşeli Selçuklu yıldızı ortak kültür, ortak miras, ortak tarih simgelemektedir. Bu yıldızın sekiz farklı köşesi, merhamet, şefkat, sabır, sır tutma, cömertlik, sadakat, şükretmek ve doğruluğu temsil ediyor. Kırkışın ise eşit aralıklarla güneş gibi yayılıyor. Işınlar, Türk dünyasının yolunu aydınlatan, onu daha parlak ve daha müreffeh bir geleceğe yönlendiren paylaşılan değerleri ve ortak vizyonu temsil ediyor. Hilal ve yıldız Türk devletçiliğini ve İslam'ı temsil ediyor. Türkmenistan, Azerbaycan, Kazakistan ve Türkiye gibi ülkelerde bu şekilde kullanımı çok fazla bulunuyor ve Türk geleneğinin mirası olarak kabul ediliyor. Türk dünyasının tanıdığı hilal ve yıldız, Türk devletçiliğini, büyümeyi, geleceğe dair umutları ve ilerlemeyi temsil ediyor. Bu unsurlar, Türk devletlerinin köklü ortak tarihine dayanan teşkilatın dinamik ve geleceğe dönük ruhunu yansıtıyor. Aynı zamanda hilalin İslamiyetle özdeşmesi teşkilatın fikir yapısında da göstergesidir. Teşkilata kurucu ve üye olan ülkeler Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan'dır. Türkmenistan, Macaristan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ise gözlemci üye konumundadır.
ellinci yılda başbuğun emriyle elli yıldır Türk milletinin hizmetindeyiz biz. Ülküyle, teknikle başarıya yürüdük. Ülkü tekiz, milliyetçi hareketiz biz. Ülkü tekiz, milliyetçi hareketiz biz. ellinci yılda başbuğun emriyle elli yıldır Türk milletinin hizmetindeyiz biz. Ülküyle, teknikle başarıya yürüdük. Ülkü tekiz, milliyetçi hareketiz biz. Ülkü tekiz, milliyetçi hareketiz biz.